3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Efe hazır mısın? Bugün aşı olacaksın.
Evet hazırım.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar biz buz bir gün dedim. Biz bugün eyvah Vera aldı mı? Biz bugün aşı olacağız arkadaşlar. Virüs aşısı olacağız. Efe de olacak bugün aşı değil mi anneciğim? Olacaksın, olacaksın. Kabul ettin mi?
Hayır.
Ettin. Kabul etmedin mi?
Hayır.
Teyzem bizi bekliyor şu anda biliyorsun değil mi?
Ayşe.
Koşun! Koşun, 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 koşun. Emir'in montu. Efe'nin montu.
Aşı olmak istemiyorum.
Ne anneciğim?
Aşı olmak istemiyorum.
Mecburuz, yapacak bir şey yok. Herkese mecbur kılmışlar. Ha?
Emine de mi?
Evet, Emir de olacak. İster misin? Emir de olsun mu?
Hayır.
Bu da benim montum. Hadi giyinelim. Siz ne zaman giyindiniz?
Az önce.
Emir nerede?
Burada.
Emir? Hani? Efe doğru söylüyorsun değil mi?
Evet.
Emir ne yapıyorsun orada? Gel çabuk. Gelmiyor. Dur ben de giyineyim. Bunu da aldım. Eksik bir şey var mı? Emir? Emir'i kim koydu buraya?
Ben.
<laughs> İyi tamam, var mı eksik bir şey?
Yok.
Tamam o zaman kapıyı kilitliyorum. Hadi bakalım mekana yolculuk başlasın. Buyurunuz efendim.
İğne olmak istemiyorum.
Emir?
Ben iğne olmak istemiyorum.
İğne olmak Anneciğim mecburuz, mecbur.
Ya istemiyorum.
Teyzene anlat bunları. O almış randevuyu. Emir sen olacak mısın aşı? Ha? Bak çok sevindi o aşı olacak diye.
O ne olduğunu biliyor mu ki?
Hadi. Hadi hadi çık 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 çabuk. Çuf çuf gidiyoruz. Çantayı al demedim mi?
Yok.
Kim alacak peki?
Bilmem. Anne neden Z'ye basıyor?
Efe, ah Efe. Gül gül çok komik. Çanta gidiyordu neredeyse.
Benim için geç kalmak daha iyi. Aşı olmam.
Kaçış yok, kabul et artık.
Bak.
Çantayı <laughs> al yürü.
Aa, burada kalmış. Yavaş.
Geç kalmayalım dedikçe geç kalıyoruz.
İnşallah geç kalırız. İnşallah.
Efe, koşacağız şimdi.
Hayır.
3, 2, 1. Yallah koş. <laughs> Da geç kalmışız Efe.
Yuppi.
Teyzem dedi ki geç kalmadınız mı siz?
Yuppi.
Yuppi mi? Geldi. Binelim mi artık? Hadi. Ne yapıyorsun sen, ne çabuk olacaksın.
Aşı olmayacağım.
Gençler. <laughs> Efe hazır mısın? Değilsin. Emir hazır mısın? Bak ye diyor o zaman. Aşı olmaya gidiyoruz.
Yeah. Hayır.
Hadi bakalım ya Allah bismillah.
Hello.
Merhaba. <laughs> Buralarda bak ya şu sokağın başında birazcık yer var ya da Ömer hemen dön ileriden şurada veya şurada park et. Çünkü burası hep acil çıkışlar olduğu için sıkıntı.
Hadi gidelim o zaman.
Ambulansın önüne park etsem problem olur mu?
Ha?
Önüne park etsem.
Ambulansın önüne park edersen arabanı çekerler dostum.
<laughs> Heyecanlı süreç bizi bekliyor. Hadi inelim bakalım. Emir gidelim mi artık? Aa, Emir Efe uyumuş. Hadi gidelim anne. Hadi bakalım gidiyoruz. <laughs>
Pitim pitim. Nasılsın pitim? Aşkım sen nasılsın benim? Oo, benim fındıklarım buradaymış. Aynalardan çıkmayın, dikkat edin.
Evet çıkmayalım. Hadi gidelim.
Hadi ne yapıyoruz?
Tamam tamam şaka yaptık. Olmayacaksın zaten. Teyzem babam ben olacağız aşağı anneciğim. Hadi yürüyün bakalım. Bakalım sıramızı bekleyelim önce.
Bilmiyorum.
Emir sen aşı olmayacaksın, biz olacağız. Ağlıyor Emir.
Aşı için randevu.
Ne yapacakmışız?
Bu şeyler var ya, imzalar.
Ha, formları mı dolduracağız?
Onlar. Hı hı, evet.
İyi bakalım. Kaçtı Emir.
Üzülme sen değil, ben.
Emir sen olmayacaksın anneciğim.
Aşı olacak sanıyor. Emi bak bana aşı yapacaklar.
Sen de olmayacaksın ya.
Biz gitmeyeceğiz oraya.
Allah Allah, o ağlıyor, o da diyor ki ben aşı olmak istemiyorum.
Kim? Ben aşı olacağım ya.
Emir sen olmayacaksın annem, ağlama.
Ömer biraz kızgın mı, ne oldu?
Gel bakalım. Yo iyi. Baba kızgın mı? Korktu mu yoksa baba?
Bitti.
Hadi gidelim, hadi yürüyün.
Siz ilk önce sizin aşınız daha önce siz olun. Siz çıkın, ben Emir.
Tamam peki. Tamam Emir sen burada kal, ben gidip geleceğim, tamam mı?
Tamam hadi bak.
Ağlama anneciğim, eyvah.
Yo buradayız aşkım, buradayız, gel.
Kardeş, ver kardeşine oyuncağı.
Emir kapının orada bekleyelim mi?
Korkma anne.
Heh, kapının orada bekleyince susuyor. Biz kapının oraya gidiyoruz yine. Gel biz kapının orada bekliyoruz. Sen üzülme.
Duracaksınız. <laughs>
Değil mi?
Hadi abla sende sıra. Hadi hadi gel gel, koş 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 koş. Hadi korkma. Gel izleyeceğiz.
Gel sen de sıra.
Ha, sende sıra. Hadi. Anneciğim hiçbir şey olmayacak. Gel teyzeyi izleyeceğiz. Gel bakalım gel. Bak. Gel bakalım.
Evet Tuğba.
Efe bak hiç korkmuyor teyzen. Nerede? Efe gel buraya.
Efe'cim gel bak, hiçbir şey yok. Oo abla yaptı bile. Gel bak seyret.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bitti.
Bitti bile Efe bak. Bu kadar basit.
Efe bitti. Gözlüklerine ne oldu senin?
Gel gözlüklerini temizleyelim.
Anneciğim.
Korkudan gözlüklerim.
Efe hiçbir şey olmadı. Bak bana da yaptılar burada. Ha? Bağıran var mı?
O Emir ağladı, Efe korktu, gözleri bile bu şey oldu, bulandı.
Acıdı mı gerçekten hiç?
Yok ya, bir şey acımadı o ya, birazcık, minnacık.
Değil mi?
Aslında böyle bağırmak istedim.
<laughs> Anneciğim hiç acımadı bile, acımadı. Ha?
İnanmıyor ya.
Ay teyzem biraz kötüleşti galiba.
Allah gidiyorum.
<laughs> Bakayım.
Bak, hiç gerçek biraz acıdı.
Ha, tek bant koyuyorlar.
Ha, evet evet. Gel Efe gel dışarıda konuşalım.
Seninkinde. Yürü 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 çıkalım hadi.
<laughs> Canım diyor bana.
Emir kendine geldin mi?
Kuzey. Bak inandın değil mi? Sana dedim sana aşı yapılmayacak diye. Çok korktu ya. Nasıl ağlıyor.
<laughs> Emir nereye gidelim?
Efe al aşkım. Oo çok fiyakalı ayakkabıları.
<laughs> Bir şey var mıymış?
Var mı?
Ne varmış? Korkacak hiçbir şey yokmuş değil mi?
Yok varmış.
Ne varmış peki? Kalk yerlere sürünme hadi hastanenin. Koş koş koş.
Yapılıyor, yapılıyor mu? Doğru söyle.
Aşkım vallahi bu daha çocuklara bu aşıyı yapmıyorlar benim bildiğim. Ben ikinci aşım oldum arkadaşlar. Ben aşı olmaktan biraz şey yapıyordum, uzak duruyordum ama bir ay önceydi herhalde bir ilkini oldum. Şimdi de ikincisini oldum, hadi acıtmıyor yani, öyle çok bir şey yok deyip aa diye bağırıyorum.
<laughs> Hayır hayır arkadaşlar, ben de bugün ikinci doz aşıyı oldum. Mecbur olmak zorundayız. Herkes olmak zorunda yani bu aşıyı.
Evet, olmak zorundayız. Yap, mecburen.
Ama çocuklara aşı yok. Yani eğer anneler yani veliler küçük çocuksa karşındaki annelere soruyorlarmış istiyor musunuz diye, ben istemeyeceğim diyeceğim.
Efe'ye gel izle diyoruz ya. Efe sanıyor ki orada yakalayıp onu da yapacaklar. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu videomuzu özellikle vlog tarzında değil aslında bilgi amaçlı yaptık.
Evet.
Çünkü merak eden arkadaşlarımız da var. Acıtıyor mu diyorsanız hiçbir acısı yok. Gerçekten yok.
Yok yok, hiçbir acısı yok.
Zaten saniyelik yani 2 saniye dahi sürmüyor.
Gördünüz zaten.
Gördünüz Tuğba ablanızda. Bizim de oluşumuz aynı şekildeydi. Korkulacak hiçbir şey yok. Merak etmeyin. Sağlık için her şeyi yapmak zorundayız.
Evet.
Mecburuz. Ülkece hatta mecburuz biz buna.
Mecburuz bütün dünyaca, ne ülkece yani.
Aynen.
<laughs>
Dünyaca gerçekten mecburuz. Çocuklar için ama yok. Bunda garanti, tamam mı?
Yarın öbürsü gün çocukları da yapılıyor diyormuş Allah. <laughs>
<laughs> Eğer çocukları da yapılıyor diyorsa sağlıklı olabilmek için Efe de yaptırmak zorunda.
Evet.
Mecbur. Ama şu anda yok. Evet arkadaşlar, bugünlük bizim videomuz bu kadar. Kısa oldu ama bence gayet
Kaç dakika oldu?
eğitici değil ama öğretici oldu. En azından <laughs> korkmamanız gerektiğini biliyorsunuz.
Aa, ayağımı ezdin. Aa, bir şey oldu, daha çok acıttı. <laughs>
<laughs>
Vallahi billahi kutlu.
Bugün doğum günü olanların
Doğum günü kutlu olsun. Yapma.
sizleri çok seviyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, işte bizim standart hallerimiz görüyorsunuz.
Evet, Efe ile biz. Oh!
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İsimlere geçecek miyiz?
Oh! Giderim, giderim ben de
İsimlere geçiyoruz o zaman arkadaşlar.
Ben eve geçip isimlerinizi okuyacağım arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye. Arkadaşlar ben eve geçtim. Şimdi isimleri okuyayım hızlıca. Biraz fazla isim okuyacağım. Bir fazla isim kaydettim çünkü. Batuhan, Doruk, Jiyan Alptekin, İbrahim Efe, Mesut Ahmet, Ertuğrul Mert, Onurhan Yıldız, Irmak Yıldız, Zeynep Yıldız, Bulem ile Yusuf, Zilan, Hatice Morçiçek, Yağmur Morçiçek yazmış galiba. Hatice için şans dileyin demiş. Şans diliyoruz sana Hatice'cim. Azat ve Nazan, Asel Mina, Ahmetcan, Elif, Nil, Fatih Küçükkaya, Hiranur Abınık, Şikerov Mehmet ve Şikerov Yusuf, Suden Oğuz, Betül Turgut, Fatoş, Umut, Yağmur, Elif, Emine, Zeynep beraber yazmışlar. Efe'den selam istemişler ama Efe yanımda yok. Bizden selam olsun size. Yunus ve Atilay, Hiranur Bektaş, Ayşegül Bektaş, Metehan Bıçak, Dorkuhan Bıçak, Eslem Derin Akbulut yanlış okumadıysam, Ayşe, Adanur, Kerem Çeniz, Furkan ve Şevval, Asrın, Raul veya Rauf Azeri bir kardeşimiz. Acaba yanlış mı yazdı, Raul değil de Rauf mu diye yine not aldım. Jiyan Alptekin kardeşimizi de okumuştuk sanırım. Arkadaşlar hepinize selam olsun. Tek tek ayrı ayrı hepinize selam olsun. Bugün doğum günü olan kardeşlerimizin doğum günü kutlu olsun. Bizi beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone olursanız çok seviniriz. Video önerilerinizi de lütfen yazın. Bazı kardeşlerimiz bazı video önerileri yazıyorlar. Yapmıyoruz diye de küstüklerini falan söylüyorlar ama her videoyu her zaman tabii ki uyarlayamıyoruz, çekemiyoruz arkadaşlar. Ama elimizden geldiğince önerileri yerine getirmeye çalışıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İsmini okumayanlar hiç dert etmesin. Herkese tek tek not alacağım. Biliyorsunuz ben mesajlara genel olarak cevap vermeye çalışıyorum ama birkaç günde bir cevap verebiliyorum artık neredeyse. Ama tek tek yine de cevap vermeye çalışacağım. Seviyoruz.